Elektrik kesintileriyle gündemde olan Isparta'da 4 yıldır valilik yapan Ömer Seymenoğlu geçici olarak görevden alındı. Seymenoğlu'nun elektrik kesintilerinden değil, Covid-19 testi pozitif çıktığı için görevden alındığı açıklandı.
Yoğun kar yağışına dayanamayan 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in memleketi Isparta'da günlerce devam eden elektrik kesintisinin ardından ilin valisi Ömer Seymenoğlu görevden alındı. 4 yıldır Isparta'da görev yapan Seymenoğlu, 27 Ekim 2018 tarih ve 2018-202 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Isparta valisi olarak atanmıştı. Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanı iken Isparta Valiliğine atanan Seymenoğlu'nun valilik yaptığı ilk şehir Isparta olmuştu. Öte yandan Vali Seymenoğlu'nun görevden alınmasının nedeni ise şehirde yaşanan elektrik kesintileri değil, koronavirüs. Koronavirüs testi pozitif çıktığı için evinde istirahat eden Seymenoğlu'nun 15 gün kadar dinleneceği, o nedenle yerine başka bir ismin atanmasının yapıldığı açıklandı. Seymenoğlu'nun yerine ise Ankara'dan vekaleten Merkez Valisi Osman Kaymak atandı. Geçici görevle Isparta'ya gönderilen Kaymak'ın daha önce Tunceli ve Samsun'da valilik yaptığı 2020'deki kararname ile merkeze çekildiği belirtildi. Öte yandan Isparta Valiliğine vekaleten atanan Osman Kaymak, 6 Şubat Pazar günü saat 16'da İl Hıfzı Sıha Kurulu toplantısına başkanlık etti. Toplantıda kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan 0-6 yaş çocuğu olan kadın personellerin 7 Şubat 2022 tarihinden itibaren 5 gün süreyle idari izinli sayılmasına karar verildi.